Arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Noktalama işaretleri konusunu çalışıyoruz. Çok önemli bir konu. Neden önemli? Geçen yılki üniversite sınavına baktığımızda 33 anlam sorusu var. 2 yazım, 2 noktalama sorusu var. Zaten sınav bitiyor. 37 soru, bir öge, bir sözcük türleri, bir de yapıyla, eklerle ilgili bir soru var. Sınav bitti. O yüzden yazım ve noktalamayı her zaman tekrar etmelisiniz. Çok iyi bilmelisiniz. Bugün de uzun bir video çekmeye çalışacağım çünkü bu noktalama işaretleri çok önemli. 3D yayınlarından bu testi çözeceğim. Siz de TYT Türkçe kitabından takip edebilirsiniz. Bu filmde çok sayıda kare var. Hemen başlıyoruz. Sırasıyla sorulmuş. Böyle sorularda bir, çok dikkatli okuyacağız. Her zaman olduğu gibi. 2, kesin olarak bildiğin işaretlere odaklanıp, kesin olarak bildiğin işaretlere odaklanıp seçenekleri eleyeceğiz. Sonra son kararımızı vereceğiz arkadaşlar. Videoları izlerseniz noktalı virgülü falan anlatmıştım. Neydi? Hemen şöyle bir tekrar edelim. Noktalı virgül bir kere sıralı cümlelerde virgül kullanıyor. Ama işte sıralı cümlelerde eve geldi bir cümle. İşte çantasını virgül, elbisesini bıraktı. Şimdi görüyorsun sıralı cümle. Bu bir cümle, bu bir cümle. Eğer bu sıralı cümlelerin arasında şöyle bir virgül varsa arkadaşlar ilkinin sonu noktalı virgül oluyor. Onu unutmayalım. Sıralı cümlelere normalde virgül kullanılıyor. Ama birinde bir virgül varsa noktalı virgüle dönüşüyordu. Hiç unutmayalım. İki noktadan sonra cümle varsa büyük başlar. Cümle varsa büyük başlar. İki noktadan sonra özel ad varsa büyük başlar. İki noktadan sonra cümle yok, özel ad yok. Mesela defter diyelim. Küçük devam ediyor, unutmayalım. Tamam mı? Defter, kalem dersek küçük devam eder. Ve son olarak şunu söyleyelim. Nokta, ünlem ve soru işaretinden sonra cümle büyük başlar. Yalnız bunlar şöyle olmayacak biliyorsunuz değil mi? Şöyle olmayacak. Ya da bir alıntı cümlesi var. Tırnak açılmış, söylüyor söylüyor cümleyi. Noktayı koymuş, tırnağı kapatmış, dedi küçük olur. Neden? Nokta son işaret değil ki.
Böyle tırnak son işaret. Bunlar son işaretse büyük başlıyordu. Unutmayalım. Şimdi başlayabiliriz. Bu filmde çok sayıda kare var. Kuşak çatışmaları, teknolojinin insanoğlunun başına açtığı sorunlar. Görüyorsunuz burada virgüller koyacağız. Çünkü eş görevli sözcük grupları var. Köylü, kentli karşılaştırmaları ve cümle bitmediği için tabii ki buraya da 3 nokta koyacağız. Hemen şunun cevap olduğunu görüyoruz. Ne oluyor? 2 nokta da burada. Özel ad olmayan örnekleri sıraladığı için, çok sayıdaki kareyi sıraladığı için 2 nokta konuluyor. Şuraya geçelim. O kadar masum ki gözleri, o kadar masum ki gözleri, o kadar masum bakıyor ki. Arkadaşlar şunlar nokta, ünlem, bakın bayağı iki seçenekte ünlemle başlamış. Bakalım cümlenin sonunda şey var mı? Bitmiş mi? 3 nokta mı? Bayağı bir seçenek eleyeceğiz o zaman, değil mi? Şunlarda öyle bir şey yok. Burada bitmiş cümleler var. 3 nokta konmaz. Şimdi tam kafamı yastığa koyuyorum. O delici bakışlar karşımda duruyor. Uyuyorum karşımda, uyanıyorum karşımdadır demek istiyor. Bu bitmiş arkadaşlar. Bitmemiş mi? Var mı söylemek istemediği ve söyleyemediği bir şey? Yok. O yüzden cevap B olacak. Ayraçla belirtilen yere ünlem getirilebilir demiş. Buraya gelir mi arkadaşlar? Küçük başlamış. Buraya gelir mi arkadaşlar? Küçük devam etmiş. Evet, buraya gelebilir. Eyvah, tam da bir ünlem sözcüğü değil mi? Çok kolay bir soru. Burada da soru işareti olur. Çok şaşırdım diyor. O duyguyu vermemiş. Şaşırdım diyor. Evet. Hangisi yerinde kullanılmamıştır diyor. Hemen şöyle bir bakın. Demin söylediğimizin aynısı çıkıyor. Ne dersiniz? Durdurup bakabilirsiniz. Ben merak etmiyor muyum? Soru sormuş. Herkes kadar Seher'in mutlu olmasını ben istemiyor muyum? Soru sormuş. Ya bu doğruysa bu da doğru olacak. Aynısı. Sanki ben istediğine, istediği kaderi yazarmışım gibi. Var mı ya orada soru? Yazarmış, geçmişte yazarmış. Soru yok ki. Seher'in mutluluğuna engel olma diyorlar. O yüzden cevap şu olacak. Orada yazarmışım diyor. Soru yok ki. Hangisi bu açıklamalardan herhangi biriyle ilgili değildir? Anlamca tamamlanmamış cümlelerin sonuna ne konur? 3 nokta. Sayılara gelen ekler ne ile ayrılır? Kesme işareti. Tırnak içine alınmayan aktarma cümlelerinden sonra şöyle arkadaşlar. Şöyle tırnak içine alınan bir cümle yazalım önce. Yarın gelirim diyorsa nokta konur. Tırnak kapatılır. Dedi diye devam eder. Eğer tırnak açılmadıysa Yarın gelirim virgül dedi olur. Değil mi? Bu da alıntı, o da alıntı. Evet, burada virgül olacak. O da gitti. Saat ve dakikaları noktayla ayrılıyor. Hani o 19.30 derken o iki noktayı bırakıyoruz artık, nokta. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılır. İki nokta kullanılmaz. Hangileri getirilmelidir diyor. İstanbul'da yağmur şiddetini artırdığında şehrin her tarafından imdat çığlıkları yükseliyor. Ama bak nedir onlar? O şehirleri söyle bakayım bir. Kağıthane, Dolapdere, Cendere. Bitti mi cümle? Yok. Kesin 3 nokta. O yüzden şunu eliyoruz. İkincisi 3 nokta olmayanı. Peki burada bitmiş bir cümleye 3 nokta koyabilir misin ya? Sen burada bitirmiş bir cümle var. Ve açıklama yapıyor. O yüzden 2 nokta konacak arkadaşlar. Bakın iki tane işaretten 3 seçeneği eledik. Güzel değil mi? Devam edelim. Oysa Avrupa'da en güzel kentler virgül içinden ırmak geçenlerdir. Hemen bütün kentlerin ortasından ırmaklar geçer. Nedir onlar? Söyle bakayım. Şu kağıthane gibi söyleyeceksin herhalde. Evet. Görüyorsun, görüyorsun. Buraya 2 nokta, buraya da 3 nokta olacak. Bitmemiş. Hocam niye büyük başladın? Özel ad var çünkü. Cümle yok. Ama buralarda özel adlar olduğu için büyük başlıyor. O yüzden 2 noktalı olan cevap oluyor. Devam edelim. Hangisine noktalı virgül getirilebilir? Hadi bakalım. Gösterin kendinizi. Hangisine noktalı virgül getirilebilir? Ben yapacağım hocam bunu. Sizin videoları izledim, noktalı virgül videolarınızı. Hadi bakalım. Durmadan çalışıyorsun, notlar hazırlıyorsun. Başarılı olmak için uğraşıp yoruluyorsun. Ne dersin? Devam edelim. Buna rağmen şirkette işlerin yolunda gitmediğini, iflasın yakın olduğunu, bu virgül ya eş görevli değil mi? Gitmediğini, olduğunu, burası değil bence. Söylüyorsun. Peki noktalı virgülden sonra şuraya koyabilir misin? Hayır. Büyük başlamış çünkü. Noktalı virgülden sonra özel ad yoksa cümle küçük devam eder arkadaşlar. O yüzden bu da gitti. Hadi bakalım seçin birini. Durmadan çalışıyorsun, notlar hazırlıyorsun. Başarılı olmak için yoruluyorsun. Tabii ki 3 arkadaşlar. Aferin size. Buraya virgüller, buraya noktalı virgül gelecek. İşte görüyorsunuz. Çalışa çalışa yaparsınız. Kesme işareti doğru kullanılmıştır. Aman güzel okuyalım.
1 Eylül'de okulların açılacağı doğru mu? Ankaralı Seymenler sahadaki yerini aldı. İngilizcesini Ayşeler Selin Hanım mıydı? Aman ha, böyle saçma bir şey olur mu? Soru eki, soru edatı tabii böyle yazılır mı? Tabii ki yanlış. Arkadaşlar, özel adlara gelen yapım ekleri ve o yapım ekinden sonra ne gelirse gelsin mesela ayrılmaz. Yapım eki gelmiş, görüyor musun? Görüyor musun? Bunlar kesme işaretiyle ayrılmaz tabii ki. Ve özel ada gelenler lar da ayrılmıyor. Böyle 1 Eylül'de deyince şöyle rakam varsa büyük yazılı, büyük yazınca da kesme işaretiyle ayırıyoruz. Hangisine örnek yoktur diyor. İşaretlere bakalım. Hepimiz biliyoruz ki tablolar, heykeller, romanlar ne bu? Hep en çok bildiğimiz eş görevli sözcükleri ayıran örnekler değil mi? Art arta sıralanan eş görevliyi sildik. Ve diğerleri olmasaydı ki düşüncesi bile kötü. Ki düşüncesi bile kötü. Normalde böyle bağlaçtan önce koymuyoruz ama burada bir ne var? Ara söz var arkadaşlar. Ara cümle var. İnsan ara cümlelerin önüne iki virgül ya da iki çizgi konuluyor. İnsan kendini tanıtamayacaktı. Dolayısıyla kendini daha az anlatabilecek, daha az, bunda sıralı cümle değil mi? Bir anlatabilecek, gelecek zaman, bir de burada var. Orada sıralı cümleler gitmiş. Çünkü sanat, virgül, ortaya nokta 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 ortaya çıkmıştır. Ne ortaya çıkmıştır? Sanat, yüklemden uzak düşen, ne tırnak içinde aktarma cümlesi falan yok arkadaşlar. Şuna bakalım. 1483 yılında doğan Fuzuli, bilirsiniz bunu. Çok basit. Verilen bilginin kesin olmadığını belirtmek. Siz videoları durdurun. Öyle çözün arkadaşlar. Hangisi yanlıştır işaretlerden? Fazıl Hüsnü Dağlarca kendisine sorulan soruya şöyle karşılık veriyor. Konuşacak adam. Doğru. Lisenin son sınıfında 1933'te hani bir de ara söz var. Değil mi? Başına sonuna virgül. Doğru doğru. İstanbul dergisinde ilk şiirim yayınlanmıştır. Tırnağı açtığı için kapatacak. Ondan önce de işaret konur zaten. Buraya virgül koyacağız özneden sonra. Niye şey yapalım ki? Noktalı virgül koyalım ki. Ha, bazen işte şöyle cümleler oluyor. Fazıl noktalı virgül. Ali, Hasan, işte Mehmet'i çağırdı. Bu doğru. Çünkü özneyi ayırt etmek için. Değil mi? İşte yedi tepeli şehrimiz olan İstanbul Noktalı virgül. İşte şiiriyle, şarkı şiiriyle, işte sözüyle ya da böyle virgül varsa bu özneyi ayırt etmek için noktalı virgül koyuyoruz. Buradaki gibi. Tiyatro, işte resim, müzik bilmem neden farklıdır. Ay koyuyoruz. Burada çünkü virgül var. Bu başka bir şey. Ama burada özneden sonra virgül koyarız arkadaşlar. Hangisi yanlış kullanılmıştır diyor. Kızıldağ Milli Parkı'na sonbahar geliyor. Orman koruma okuyun arkadaşlar siz. Şimdi onlarla birlikte çayımı yudumlayıp peynirle domatese çatal uzatırken olur mu arkadaşlar? Olur mu? Zarf fiil var burada. Zarf fiilden önce konur mu? Ama burada bir ken var. Burada da bir ken olsaydı konurdu. Çünkü birçok zarf fiil var. Uzanan görüntüye bakıyorum. Bak o görüntüyü söyleyecek. Bir ressam gelmiş de boyamış sanki bu mavi güzel gölü, bulutları. Sarının, yeşilin tonlarını buluşturan tarlaları. Hani bitmemiş cümle. Ah diyorum arkadaşlar. Orada görüyorsunuz şu olmaz. Sonuna farklı bir noktalama işareti konmalıdır. Sen bahar rüzgarının nasıl estiğini bilmezsin. Söylediklerimi birer birer zihninize yerleştirmelisiniz. Yarınki toplantının kaçta yapılacağını bilmiyormuş. Unutur mu insan? Okula ne zaman geleceğini bana söylemedi, değil mi? Soru işareti konulmalıdır diyor. Benzer bir soru. Siz okuyun. Şura mı şura mı sizce? Başka ne yapabilirim bilmiyorum mu? Bir pazarcıya satmış doğru mu? Var mı haberiniz mi? Tabii ki şu. Burada bilmiyorum deyince cümle soruluktan, soru anlamı vermekten çıkmış. Hangisi yanlış kullanılmıştır? Evet bak demin konuştuk çıktı görüyor musun? Yunus Emre noktalı virgül sevgi, ölüm, dostluk. X, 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 bura Y kardeşim. Değil mi? Bunlar eş görevli. Bu da mı aynı? Hayır bu adamın adı ya. Bu özellikleri, şeyleri, içeriği filan. Yalnızlık gibi nice evrensel konuları halk dilinin aralığı, virgül, yalınlığı içinde olacak şey olur mu? Buraya niye noktalı virgül koysun?
Evet. Hangisi doğru kullanılmıştır? Güzel okuyalım. Eserdeki tesadüfi örnekleme yöntemi bilinçli olarak tercih edilmiştir yazar tarafından. Doğru mu? Bilinçli olarak yazar tarafından tercih edilmiştir. Cümle bitti mi bitmedi mi? Bitti. Bu durumu bana şu sahneyi ne diyoruz burada? Videolar izleyin. Şu diyor. Adam söylüyor ya. Polis konuşacak. Aralarına gerçek suçluyu da koyduğu kişilere göstererek olur mu? Demin çalıştık zarf fiilde tek zarf fiil varsa. Teşhiste bulunmasını ister. Ünlemlik bir şey yok. Polisten sonra virgül konabilir arkadaşlar. Hangisine bir noktalama işareti getirilemez? İzmir Körfezi'nin girişinde, yarımadanın en kuzeyinde yer alan kayaların. Yer alan kaya. Alan kaya. Bu sıfat fiil değil mi? Koşan çocuk. Şuraya koyar mısın sen? Koşan çocuk. Buraya koyar mısın? Soruyorum size. Buraya virgül koyar mısın? Koymazsın. Sıfat fiil ya. Kırmızı kazak gibi arkadaşlar. Tamlama. Nasıl kazak? Kırmızı kazak. Nasıl çocuk? Koşan çocuk. Buraya virgül koyar mısın? Burada koymuş ama. Alan kayalar derken bu yanlış. Karaburun virgül bu civarın en güzel koylarına sahiptir. Nokta. Karaburun'un iskelesinden başlayarak art arda mavi bayraklar, koylar sıralanıyor olacak. Farklı noktalama işareti. Büyülü bir ada Sicilya. Sicilya büyülü bir ada. Söylemek istediğini söylemiş mi söylememiş mi? Söylemiş. Adadır diyor. Nokta. Doğası, kültürel ve tarihsel çeşitliliğiyle burası bir minyatür kıta. Söylemek istediğini söylemiş mi söylememiş mi? Kıtadır. Nokta. Sirakusa da bu kıtanın zamana meydan okuyan kalbidir. Nokta. Akdeniz'in sıcaklığı, delişmenliği ve olabildiğince rahatlığı. Söylemiş mi söylememiş mi? Bitirmiş mi? Daracık sokaklarıyla bu ortaçağ kenti Akdeniz'in dalgalarıyla yıkanıyor. Burada yanlış yapan öğrenciler olabilir. Buralara 3 nokta koyanlar, bilmem başka işaret arayanlar olabilir bence. Hangisi yanlıştır? Yazılarımda devrik cümle kullandığım için az mı söz ettiler? Dilimizin kurallarını bilmiyormuşum, yıkmaya kalkıyormuş. Bu ne ya? Böyle bir olur mu? Arkadaşlar. Bakın aklıma şey geldi söyleyeyim. Şu var biliyor musunuz? 2019'da çıkmış. Allah korusun bir daha ne yapacağız? Ne diyeceğiniz buna?
3 noktalı ünlem. Şu kesişen nokta kümemiz arkadaşlar. Hocam 2 nokta var demeyin. Bu kesişiyor, ortak kullanılmış. Tamam. Ne yapacağız? İşte yürü be derken arkadaşlar hem ünlem var, hem ünlem var, hem de anlamı pekiştirmek için bu 3 nokta kullanılıyor. Aman dikkat. 2019'da çıkmış. Bir daha çıkabilir. Dikkat edelim. Böyle bir şart var. TDK'de anlatıyor. Bu yanlış tabii ki. Bitmiş bu cümle. Bizim dilcilerimiz virgül. Bunlarda başka bir sıkıntı yok. Evet. Noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır diyor bu metinde. 70. Yunus Nadi Ödülleri başvurusu 20 Mart 17'ye kadar. Bakın şuralara. O Öktel sokağın yazıyor. Bakın şu no'ya bakın ya. Ne biçim tuhaf değil mi? No nokta 2 nokta. No'lu no'suz derken şöyle ayrılıyordu biliyorsunuz. No'lu. Numara değil. Şimdi Şişli İstanbul var. Bu doğru değil mi? Birinci yazıdaki madde numaraları göstermek için. Numaraları göstermek için şöyle değil miydi arkadaşlar? Bu 70. sıra gösteriyor bence. Saat dakika doğru. Sayılara gelen ekler doğru. Dördüncüsü kısaltmanın sonuna doğru. Sokak kısaltması. Beşincisi adres yazarken şemsiye doğru. Okuduğum, hadi bakalım. Görüyor musun? Böyle bir soru 2021'de mi 2020'de mi ne geldi arkadaşlar? Böyle bir soru. Okuduğum son roman, ama bugün çok konuştuk biz bunlarla ilgili değil mi? Okuduğum son roman noktalı virgül X, X, X al. Matematik sevenlere gelsin bu X'ler. Görüyor musun? Burada ne var? Y. Özne. Aynısını soruyor. Bakın bakalım arkadaşlar. Şu olur mu? Balığı, tavuğu buzluğa, elmayı, üzümü sebzeli olur mu? Ya da şu Orhan Pamuk, Ahmet Ümit yazar. Bu aynı bunlar değil mi arkadaşlar? Olmaz değil mi? Evet, geldik. Üçü kaldı. Özneyi ayırt eden ve sonra x'ler gelen hangisi? Tabii ki şu arkadaşlar. Bu Y. Bunlar x, x, x. Var mı başka bir şey? Yok. Bakalım şunlara. Geçen hafta arkadaşlarla konuştuk. Sıralı cümle. Kararlaştırdık. Bu hafta bu da bunlara benziyor. Türleri ayırıyor. Derken günler geçti, aylar geçti, yıllar geçti. Çocuklar büyüdü, biz de yaşlandık. Bunlar değil arkadaşlar.
Evet, sırasıyla gelmelidir diyor. Yalnızlığı imgeleyen Cemal Süreyya'yı yalnızca akılla kavramak isteyen okur şöyle diyebilir. Hadi dedirtin bakalım. Şöyle diyor. Videolarda çok söyledim. Tabii ki konuşacaksa bırakın konuşsun arkadaşlar, konuşacaksa. Peki bak bak hemen ne çekti dikkatimi. Yalnızlık değil düzlüktür. Bitmemiş mi bu cümle arkadaşlar? Daha soruya girmeden bitirdik neredeyse seçenekleri. Bir de okuyalım hadi. Yalnızlık boşluk gibi bir şey, bomboş gibi, bomboş bir şey yani. Oysa Cemal Süreyya'nın imgelediği şey bomboş. Yalnızlık değil. Görüyorsun. Hangisi olacak? Şu olacak. Zaten şunu da eliyorduk demin. Niye elettirmedik? Niye elemedik? Nokta olacak sonu ya. Ta sonu şu konur mu arkadaşlar? İnşallah hızlanıyorsunuzdur benimle beraber. Hangisine iki nokta getirilmelidir? Bizim şu anda yapacağımız tek şey sakin olmak ve anlatılanları dikkatle dinlemektir. İstanbul Boğazı İstanbul'u ikiye ayırır. İkiye ayırır bak. Söylerse iki noktayı koyarım söyleyeyim. 1, 2 nokta. Çünkü bir söyledi, iki söyledi, nokta. Buraya da iki nokta o zaman. Buraya virgül. Bu aralar kafası biraz karışık. Ne yapıp ne etsek? Onun en çok konuşmasını seviyorum. Her sözcüğü. Ha hocam ben buraya koyardım. Şimdi sen buraya koyarsan iki noktadan sonra cümle var mı yok mu? Var. Büyük başlar o zaman ya. Cümle varsa. Sınavımın iyi geçtiğini duyunca babam ne diyeceğini burada özneyi ayırt etmek için, vurgulamak için kullanır. Evet, sırasıyla gelmelidir diyor. Onlar gibi olmak, onlar gibi giyinmek, onların diliyle konuşmak. Bitti mi bitmedi mi? He? Bitti mi bitmedi mi? Gitti, görüyorsun. Evet, cümle bitmedi çünkü. Bunların hepsini yaparım. Fakat onlar gibi nasıl düşünebilirim? Haydi bakalım. Evet. Bir yiğit çıksın meydana arkadaşlar. Soru işareti var mı yok mu söylesin. Onlar gibi nasıl düşünebilirim? Soru işareti olur mu? Olsa büyük başlar arkadaşlar.
O yüzden virgül, zaten sonlar soru işaretiydi. Nasıl onlar gibi hissedebilirim dedi. Arkadaşlar güzel çalıştık. Biraz uzun tuttum bu videoyu iyi anlayın diye. Yapamadığınız soruları yazabilirsiniz altına, Instagram sayfasından gönderebilirsiniz. Bu video sonuncusuydu. Yapı konusunu hazırlayacağım. Başta söyledim mi bilmiyorum. Yapı konusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.